Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde seri R C devresini inceleyeceğiz. Ee, seri R C devresinde kapasitörün e, devre üzerindeki etkilerini inceleyeceğiz. İşte devre gerilimi, akımı nasıl değişir? Seri R C devresinde faz ilişkisi nasıldır? Bunları işleyeceğiz. Şimdi seri R C devresinde bir direnç ve bir kapasitör gerilim kaynağına, A C bir gerilim kaynağına seri bağlıdır. Devreden geçen, yani devre akımı aynı zamanda direnç ve kapasitör üzerinden de geçer ve direnç üzerinden geçen akımla kapasitör üzerinden geçen akım birbirine eşittir ve bu akım aynı zamanda devre akımına eşittir. Hatırlayacağınız üzere bir elektrik devresinde, seri bir elektrik devresinde bütün devre elemanları üzerinden geçen akımlar birbirine eşittir ve kaynak akımına eşittir. Şimdi sevgili arkadaşlar, seri R C devresinde bilmemiz gereken en önemli noktalardan biri kapasitör üzerindeki gerilim, V C gerilimi kapasitörden geçen akımdan geridedir. Bunu e, faz vektörüyle şöyle gösterebiliriz. Şimdi arkadaşlar faz vektörümüzü inceleyecek olursak, e, direnç üzerinden geçen akıma I dersem direnç üzerindeki gerilime de V R diyebilirim. Dolayısıyla direnç üzerinde akımla gerilim arasında herhangi bir faz farkı olmaz. Zaten bunu önceki derslerimizde belirtmiştim. Yani akımla gerilim arasındaki faz açısı sıfırdır. Kapasitör üzerindeki gerilim alternatif akım ya da alternatif gerilimde kapasitör üzerindeki gerilim kapasitör üzerinden geçen akımdan geridedir. doksan derece geridedir. Yani gerilim akımdan sonra e, sinyal, yani gerilimin sinyali akımdan e, daha ileri fazladır diyebiliriz. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, e, gerilimle akım arasında doksan derece faz farkı vardır. Gerilim akım doksan derece geriden takip eder yorumunu yapabilirim. E, dolayısıyla benim devre gerilimim, bakın V R gerilimini biliyorum ben. Direnç üzerindeki gerilim. V L gerilimini de biliyorum. V L V R'den geridedir değil mi? Dolayısıyla doksan derece geride. Çünkü V R I ile aynı fazladır ve aynı doğrultudadır. O zaman devre gerilimi için ben şu formülü yazabilirim arkadaşlar. V kare Pisagor teoreminden eşittir. V R'nin karesi artı V C'nin karesi. Neden? Pisagor teoremini kullandım. Bakın matematikten bildiğiniz bu V L Biraz yamuk çizdik. V L bu doğrultuda. V R'de şu olduğuna göre arkadaşlar Pisagor üçgeni çıktı. Şurası doksan derece. V kare eşittir V R'nin karesi artı V C'nin karesi. E buradan V'yi ben şöyle bulabilirim değil mi? V eşittir V R'nin karesi artı V C'nin karesinin neydir? Kare köküdür. Benim devre gerilimimi ben bu şekilde buldum. Bakın dikkat ederseniz devrede mesela e, devrenin toplam gerilimi yani V eşittir V R artı V C değildir. Çünkü V R ile V C arasında bir faz farkı vardır. Aynı doğrultuda değildir. Toplayamam. Mesela benim şöyle bir devrem olduğunu düşünelim. İki tane direncim olsun. R bir, R iki olsun. Burada R bir, V R bir diyelim, V R iki diyelim, V diyelim. Burada V eşittir V R bir artı V R ikidir. Neden? Çünkü iki tane direncimin de akımıyla e, gerilimleri aynı fazladır. Dolayısıyla ikisini toplarım. Fakat R C devresinde böyle değildir sevgili arkadaşlar. Devam edelim. E, direnç üzerindeki gerilim değeri nedir arkadaşlar? V R eşittir I çarpı devre akımı çarpı R'dir. Bunu zaten biliyoruz. Peki kapasitör üzerindeki gerilim nedir? V C eşittir I çarpı X C'dir. Benim kapasitif reaktansım. Kapasitif reaktans neydi arkadaşlar? X C kapasitörün gerilime karşı gösterdiği zorluk değeriydi. Şimdi sevgili arkadaşlar şu iki eşitlikte şu iki eşitlikte e, V R ve V, V C değerleri yerine I R ile I X C'yi koyarsam şöyle olmaz mı? V eşittir işte I çarpı V R neydi? I çarpı R idi değil mi? I çarpı R'nin karesi artı V C neydi? I çarpı X C idi. I çarpı R şu parantez I çarpı X C'nin karesinin karekökü oldu değil mi? E buradan e, şöyle diyemez miyim ben? E, şuradan şöyle V eşittir yine. V eşittir. Biraz şöyle yapalım. V eşittir I kare çarpı R kare artı X C'nin karesi. Buradan I'yi dışarı çıkarırsam ben I eşittir arkadaşlar V bölü R kare artı X C'nin karesi olarak bulabilirim. Lütfen siz de benimle beraber tekrarlamaya çalışın formülleri daha iyi anlayabilmek için.
Ben I'yı da buldum. V bölü R kare artı X C'nin karesidir. E buradan empedansı da çıkarabilirim arkadaşlar. Empedans nedir? Şu iki tane elemanımın birleşiminden oluşan bir değerdir. Empedans direnç ve e, kapasitörün birleşiminden oluşur. Ya da direnç ve indüktörün birleşiminden oluşur. Kapasitör empedansın sanal kısmıdır sevgili arkadaşlar. Burada ben empedansıma I eşittir V bölü Z'den, bakın I eşittir V bölü Z değil midir? Burada Z eşittir V bölü I olmaz mı? E benim burada V değerim nedir arkadaşlar? V bölü, şuradan devam edeyim. Burada benim Z değerim V neydi? V bölü I neydi? V bölü R kare artı X C'nin karesinin karekökü var burada. Bak bunu koymayı unutmuşum. Evet. Karesinin neydir? Kare köküdür. V bölü R kare artı X C'nin karesinin kare köküdür. E bunu ters çevirirsem, takla attırırsam Z değeri şu değere eşit olmaz mı? R kare artı X C'nin karesi. Bakın hiçbiri ezber değil arkadaşlar. Hepsini kolay bir şekilde dışarı çıkarabiliyoruz. E, bu değerleri elde ettikten sonra gerilim ve empedans üçgenlerimi çizersem arkadaşlar şöyle yapayım ben. Evet, gerilim ve empedans üçgenlerimi yerleştirdim. E, buradan arkadaşlar faz açısı çok kolay bir şekilde bulunabilir. Nelerden? Trigonometrik fonksiyonlardan çok kolay bir şekilde bulabilirim. O zaman faz açısını şöyle bulabilirim arkadaşlar. Tanjant alfa diyelim eşittir. E, nedir? X C bölü R yazabilirim. Bölü R yazabilirim. X C bölü R. Bakın X C bölü R Pisagor teoreminden. Daha sonra sevgili arkadaşlar şunu sileyim. E, kosinüs A'dan da bulabilirim. Ben empedans üçgenini kullanıyorum. Kosinüs A alfa eşittir. Nedir? R bölü Z'dir. R bölü Z'dir. E, sinüs A alfa eşittir. İşte e, X C bölü nedir arkadaşlar? Z'dir, yani empedanstır. Ya da işte gerilim e, üçgenden de ben alfayı bulabilirim. Mesela şu üçgenden yola çıkarak yazalım bir formül. Ee, işte sinüs alfa eşittir V R bölü e, pardon V C bölü V C bölü V C bölü nedir? V'dir. Şimdi arkadaşlar ya da kosinüs alfa nedir? V R bölü V'dir. Evet sevgili arkadaşlar, bu şekilde de ben alfa açısını trigonometrik fonksiyonlardan yararlanarak bulabilirim. Bakın gerilim değerimizi bulduk. Akım değerimizi bulduk. Empedansımızı bulduk. Bu bizim neyimizdir? Kapasitif reaktansımızdır. Ve faz açı değerlerimizi bu şekilde bulabiliriz. Evet, seri R C devresinde istenilen akım, gerilim ve faz açısı değerleri bu şekilde bulunur arkadaşlar. Bundan sonraki derste bu dersimizi pekiştirmek için örnek bir soru çözümü gerçekleştireceğim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.